Allah razı olsun. Allah hayırlı işler nasip etsin. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Dua edin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizin bu kaldırımları inşallah yapacağız.
Bizdedir inşallah. Sağ olun başkanım.
Güzel bir şey yapalım diyoruz. Açık suyu.
Güzelleşiyor orası, doğrudur.
Ya, burayı da biraz güzelleştireceğiz.
Ya yani her şey söylenmiyor ama teşekkür ederim size. Allah razı olsun. Görevinizin başındasınız. İnşallah böyle de devam eder yani.
İnşallah.
İnşallah el değiştirmez devam eder.
<laughs> Hadi gör.
İnşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Varsa bir emri söyle. Peki. Selamünaleyküm. Tamam, ilk tercih sen hangisi?
Hadi seç.
Seç bir tane.
Seç bir tane tane.
Şu olsun.
Abi çok
Ha?
Yani çok kalabalık zaman trafik çok yoğun oluyor.
Zaten dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur.
Bu bir gerçektir, hakikat.
Allah kimseyi düşürmesin.
Amin, amin.
Şey diyor ki Lokman Hekim, oğulcuğum kime acı bilir misindir? Varlıktan sonra fakirliğe düşen acıdır. Varlıktan sonra Allah muhafaza etsin.
Amin.
Allah işinize bereket versin, hayır versin.
Amin. Allah peygamber razı olsun. Allah razı olsun başkanım.
Peki, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var mı isteğiniz?
Abi burayı asfalt yapsanız çok iyi oluyor mesela.
Başım üstüne.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ellerden öperim.
Asfalt yapacağım, geleceksen de çay yapacaksın bana.
Başım üstüne.
<laughs> Tamam. Hadi.
Sen emrin olur. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
يوقنون أولئك على هدى.
Ne güzel okuyorsun ya.
Eğitim judo, e, ju yumuşaklık do prensibi. Biz bunu uyguluyoruz. Genç kardeşlerimizle beraber her idmanını yapıyoruz. Biraz da eksiklerimizi de tamamlayacağız. Çok güzel şeylerimiz olacak inşallah. Bu bizim öne düşüşümüz başkanım. Tempo kemi. Yuko. Kemi. Ve o şurada kemi. Evet.